Herkese merhaba, üretken yapay zeka dünyasına, yani sadece birkaç kelimeyle inanılmaz sanat eserleri yaratan, hikayeler yazan, hatta müzik besteleyen teknolojinin kalbine hoş geldiniz. Gelin bu inanılmaz gücün ardında ne var birlikte keşfedelim. Peki bu nasıl oluyor? Yani bir makine sadece birkaç kelimelik bir komutla nasıl oluyor da tamamen yeni, orijinal bir şey ortaya çıkarabiliyor? İlk bakışta sihir gibi görünüyor, değil mi? Hadi gelin bu sihrin perdesini aralayalım ve aslında nasıl çalıştığına yakından bakalım. Her şey aslında oldukça basit bir metin komutuyla, yani bir prompt ile başlıyor. Mesela yapay zeka modeline tam olarak şunu söylüyoruz: Ata binen bir astronotun fotoğrafı. Gayet basit, net bir istek. Ve saniyeler içinde sonuç bu. Model o basit metin komutunu alıp onu görsel bir gerçekliğe dönüştürüyor. Hızı ve yaratıcılığı gerçekten de baş döndürücü. Ortada daha önce hiç var olmamış tamamen yeni bir görüntü var. Ama tekrar edelim, bu kesinlikle sihir değil. Bu arkasında inanılmaz bir mühendislik ve zeka yatan bir teknoloji. İşte bu bölümdeki amacımız da tam olarak bu. Bu yeteneğin arkasındaki motoru, yani asıl teknolojiyi ortaya çıkarmak. Peki o zaman o motorla tanışma zamanı. Karşınızda Transformer. Bu ismi aklınızda tutun çünkü duyduğunuz, gördüğünüz her şeyin merkezinde aslında o var. ChatGPT'den DALL-E'ye kadar adını duyduğunuz neredeyse bütün o büyük modellerin gücünü aldığı temel yapı taşı işte bu. Transformer mimarisi. Onu bu kadar devrimci kılan şey ne biliyor musunuz? Önceki modeller gibi kelimeleri tek tek, bir zincir gibi sırayla işlemek yerine cümlenin tamamına aynı anda bakabiliyor. Bu sayede kelimeler arasındaki karmaşık ilişkileri ve bağlamı çok ama çok daha iyi anlıyor. Gelin kısaca bir geçmişe bakalım. Bu zaman çizelgesi 2017'nin neden bir dönüm noktası olduğunu çok güzel gösteriyor. Evet, daha önce GAN'lar ve RNN'ler gibi çok önemli gelişmeler vardı ama örneğin RNN'ler dili bir zincirin halkaları gibi tek tek işliyordu. Sonra 2017'de yayınlanan o meşhur Attention is All You Need makalesi Transformer'ı, yani tüm cümleye aynı anda dikkatini verebilen bir yapıyı tanıttı. İşte her şeyin değiştiği an tam da o andı. Peki, şimdi biraz daha işin mutfağına inelim. Karşımızdaki ilk temel zorluk şu. Yalnızca sayılardan anlayan bir bilgisayara insan dilini nasıl öğretebiliriz? Yani kelimeleri sayılara nasıl çevireceğiz? İşte bu sorunun cevabı tokenizasyon. Bu tanımdaki Lego benzetmesi aslında harika. Bir cümleyi alıp onu temel Lego tuğlalarına ayırmak gibi düşünün. Her bir kelime veya hatta kelime parçası makinenin üzerinde çalışabileceği numaralandırılmış bir tuğla, yani bir token haline geliyor.
Şimdi bu işlemi yapmanın birkaç yolu var ama günümüzdeki modern modeller en akıllıcasını, yani alt kelime yaklaşımını kullanıyor. Bu yöntem çok zekice bir denge kuruyor. Yaygın kelimeleri bütün olarak alıyor ama nadir veya karmaşık kelimeleri anlamlı parçalarına ayırıyor. Mesela koşuyorum kelimesini koş ve yorum gibi iki anlamlı parçaya ayırarak modelin dilin yapısını ve eklerin ne işe yaradığını çok daha derinlemesine anlamasını sağlıyor.
İşte size somut bir örnek. Stormy kelimesine bir bakın. Model bunu storm ve y olarak ayırmış. Burada çok zekice bir şey var. Storm yani fırtına köküyle y yani bir sıfat ekini birbirinden ayırıyor. Bu sayede model bu iki parça arasındaki ilişkiyi öğreniyor ve bu bilgiyi başka kelimelerde de kullanabiliyor.
Tamam, harika. Yapay zekamız artık okumayı, yani metni sayılara çevirmeyi öğrendi. Peki şimdi ne yapacak? Aslında temel görevi çok gelişmiş bir tahmin oyunu oynamak. Kaynaktan alınan bu alıntı her şeyi özetliyor aslında. Bir dil modeli en temel haliyle bir sonraki kelimenin ne olacağına dair olasılıkları hesaplayan bir sistem. Hani gecenin bir yarısı dediğimde aklınıza hemen bir sonraki kelime geliyor ya, model de tam olarak bunu yapmaya çalışıyor.
Modelin tahmin süreci görsel olarak işte tam da böyle işliyor. Karanlık ve fırtınalı bir girdisini gördükten sonra kelime dağarcığındaki her olası sonraki kelime için bir olasılık belirliyor. Gördüğünüz gibi geceydi kelimesi %88 ile ezici bir favori. Ama diğer seçenekler de hala masada.
Bu arada bir sonraki kelimeyi seçmenin tek bir yolu yok. Açgözlü arama gibi stratejiler her zaman en olası kelimeyi seçer. Bu hızlıdır ama bazen sıkıcı ve tekrara düşen sonuçlar verebilir. Diğer yanda ise örnekleme gibi daha yaratıcı yöntemler var. Bu yöntem en olası olanı seçmek yerine olasılıklar arasından rastgele ama ağırlıklı bir seçim yaparak çok daha insan benzeri ve şaşırtıcı sonuçlar üretebiliyor. Yaratıcılık ve tutarlılık arasındaki denge işte bu stratejilerle ayarlanıyor.
Geldik en büyük soruya. Peki bu modeller dil, gerçekler ve akıl yürütme hakkında bu kadar çok şeyi nereden ve nasıl öğreniyor? Bu bilgi nereden geliyor?
Cevap, ön eğitim dediğimiz süreçte gizli. Bu, modelin internetin devasa bir bölümü gibi etiketlenmemiş ham metin verilerinden kendi kendine öğrendiği aşama. Yani kimse ona bu doğru, bu yanlış demiyor. O sadece dilin kalıplarını, gramerini ve dünya hakkındaki milyarlarca gerçeği kendi kendine keşfediyor.
Bu süreci bir öğrenciye benzetebiliriz. Çok güzel bir benzetme bu. Ön eğitim, öğrencinin her şeyi öğrenmek için kütüphanedeki bütün kitapları okuması gibi genel ve çok geniş bir bilgi birikimi sağlıyor. İnce ayar ise bu genel bilginin üzerine diyelim ki diyalog kurma veya çeviri yapma gibi belirli bir konuda uzmanlaşmak için özel ders alması gibi bir şey.
Ve son olarak bu güçlü transformer mimarisinin sadece metinle sınırlı kalmadığını görmemiz lazım. Artık metnin çok ötesindeki alanlarda da bir devrim yaratıyor.
İşte bu, Transformer mimarisinin ne kadar esnek olduğunu gösteriyor. Görüntüden sese, kod yazımından protein katlanması gibi çok karmaşık bilimsel keşiflere kadar inanılmaz geniş bir yelpazede kullanılıyor. Temeldeki mimari aynı ama uygulama alanları neredeyse sınırsız.
İşte size somut ve çok etkileyici bir örnek. Bu modele bir kedi resmi gösteriliyor ve ne olduğu soruluyor. Daha önce bu resmi hiç görmemiş olmasına rağmen %99'un üzerinde bir kesinlikle bunun bir kedi olduğunu söylüyor. İşte bu, modelin sadece ezberlemekle kalmayıp kedilik kavramını gerçekten öğrendiğini ve genelleyebildiğini gösteriyor.
Gördüğümüz gibi Transformer gibi tek bir temel fikir metni, görüntüleri ve sesi kökten değiştirebildi. Bu da bizi şu düşündürücü soruyla baş başa bırakıyor. Bu teknoloji bir sonraki neyi dönüştürecek? Sanırım cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler.